Merhaba arkadaşlar, Tarkan Özvardar ben. Bugün YouTube kanalımızda sizlere çekiştirme oyunlarını oynamanın, köpeğinizle çekiştirme oynamanın köpeğinizi agresyona ittiği yönündeki söylenti vardır, bir algı vardır. Acaba çekiştirme oynarsam köpeğimle bir dominasyona maruz kalır mıyım ya da statü algısında bir karışma söz konusu olur mu? Köpeğim agresyona yönelir mi ya da beni baskılamaya yönelik bir tavır içerisine girer mi gibi soru işareti olan birçok insan var. Bu soru işaretlerine yanıt vermek için bir video yaptık ve size bu konuyu irdelemeye çalışacağım. Şimdi çekiştirme davranışı tüm köpeklerde yavruluktan itibaren çok fazla gördüğümüz davranışlardan bir tanesi. Bir kere köpeklerin bir şeyleri tanıması, bir objeyi tanıması, algılaması bizim gibi el gibi kullanabildikleri organları olmadığı için genellikle ağız organını kullanarak becerdikleri ve tanımlama yaptıkları bir eylemleri var köpeklerin. İşte çekiştirme davranışı da aslında doğada bununla ilgili de bir videomuz var. Parçalama ya da diseksiyon dediğimiz davranışın bir yansıması ve köpekler bebeklik döneminde kendi içlerinde de, yani yavrular birbirleri arasında, anne ile yavruların arasında sık sık çekiştirme temelli olan oyunları oynandığına şahit olabiliriz. Yani bunun bir simülasyon şeklinde kurgulandığına şahit olabiliriz. Ama insanla olan ilişkisinde, yani tür dışı bir canlıyla olan ilişkide çekiştirme oyununun temelinde acaba bir dominasyon, bir baskılama, bir agresyona yönelim var mı yok mu sorusu aslında birçok insanın kafasını kurcalıyor söylediğim gibi. Fakat özüne baktığımız zaman bu işin köpekler oyunla ciddi kurguları, avla simülasyonları veyahut da gerçek kavgalarla kavga benzeri simülasyon, projeksiyon oyunlarını birbirlerinden çok rahat bir şekilde ayırt edebilen canlılar. Ki bunu şuradan anlarsınız. Bazen yavru köpekler veyahut da genç köpekler, çocuk köpekler birbirleriyle oynarlarken hırlayarak, boğuşarak, yerlere yatarak, birbirlerinin üstüne atlayarak, hatta ağızlarını kullanıp birbirlerinin böyle ağız kenarlarını, yanaklarını ısırır gibi davranışlar yaparak bir takım oyun simülasyonlarıyla birbirleriyle iletişim kurabiliyorlar ve bunu gördüğümüz zaman bazen hayvan sahipleri bundan endişe bile duyabiliyorlar. Kavga mı ediyorlar diye. Çünkü çıkan sesler genellikle onu düşündürtüyor insanlara. Ama köpekler o anda bunun bir kavga değil, bir oyun simülasyonu olduğu, aslında bir kavganın bir projeksiyon davranışına dönüşmüş hali olduğunu köpekler çok iyi biliyor ve birbirlerine karşı da abartılı hareketler yaparak Bunu belli ediyorlar. İşte köpek sizinle çekiştirme oyunu oynarken de hırlamalar yapabiliyor. Kafasını sallayarak kill bite dediğimiz öldürme hareketlerini yapabiliyor. Örneğin bir paçavra ya da bir çekiştirme halatıyla oyun oynadığınızda gerçekten sizi sarsacak kadar kafasını salladığı, işte sanki sizinle bir mücadeleye girmiş gibi bir kurgu veyahut da işte sizden bir şeyi hırsla almaya çalışıyormuş gibi tehditkar hırlamalarla karakterize bir takım davranışlar içerisine girdiğine şahit olabiliyorsunuz köpeğin. Ama köpeğin çekiştirme oyunlarında aslında siz kuralına uygun oynadığınız takdirde ya da köpeğinize bu konuda kılavuzluk yaptığınız takdirde, doğru materyaller kurguladığınız takdirde, doğru tekniklerle oynadığınız takdirde köpeği belirli seviyelerde provoke edip belli seviyelerde tıpkı bir düğmeyi açıp kapama gibi algı oluşturduğunuz takdirde çekiştirme oyunları köpekle aranızdaki iletişimde son derece iyi itaat algısı oluşturan, aranızdaki güvenli bağlanmayı ilerleten, köpeğe fiziksel ve mental anlamda ciddi anlamda egzersiz imkanı sağlayan, aynı zamanda da av dürtüsünün doyuma ulaşmasını sağlayan çok nitelikli oyunlardır. Tabii ki söylediğim gibi bu oyunların kuralına uygun oynanması gerekiyor. Birçok videoda izlediğimiz gibi küçücük 2,5-3 aylık köpeklerin işte paçavralara havada asılı sallama videoları, gövde gösterisi şeklinde veyahut da köpekle çekiştirme oynarken köpeği elle, ayakla provoke edecek şekilde sinirlendirecek ve oyunun yönünü bir anda başka yerlere, işte kaynak korumaya yansıtacak şekilde yanlış kurgular içerisine girerseniz tabii ki köpeğin kafasını karıştırabilir ve oyun simülasyonuyla başlayan bir şeyin bambaşka yerlere gitmesine neden olabilirsiniz. Ama kurallı bir şekilde oynadığınız takdirde ödüllerinizle birlikte bırak komutunun antrenmanında eş zamanlı yapıldığı, ödülle çekiştirme, yiyecek ödülüyle çekiştirme oyunlarının kombine harmanlandığı rafine egzersizler yaptığınız takdirde bu köpeğiniz için son derece iyi bir oyun aracıdır. Ve bunu yavruluktan itibaren birçok köpekle oynayabilirsiniz. Sadece çekiştirme oyunlarında dikkat edilmesi gereken hayvanı anatomik olarak zorlamayacak şekilde kurgulanması çok önemlidir. Çekiştirme oyunlarının kesinlikle yukarı aşağı sallamaların yapılmaması, hafif hafif sağa sola salınımlar yapılması, hayvanın boyun kaslarını, çenesini, dişlerini rahatsız etmeyecek salınımlar yapılması oldukça önemlidir. Sert hareketler bir anda mandibulanın luksasyonu, yani alt çenenin çıkması, ekleminden çıkması, boyun omurlarında ciddi disk fıtıklarına sebebiyet verme veyahut da boyun kaslarında bir takım Travmalara sebebiyet verme, ani sallamalar esnasında köpeğin objeden kopup düşüp çapraz bağını koparması, bacağını kırması gibi riskleri oluşturmayacak şekilde naif oyunlar oynamak gerekiyor çekiştirmeyle beraber. Veyahut da köpeğin süt dişlerini değiştirdiği dönemler, yani 4 aylıkla 6 aylık olan süreçte sert oyunlardan kaçınmak gerekiyor. Çünkü diş değişim döneminde diş etleri ve dişler zaten hassas olduğu için siz bu dönemde keskin çekiştirme oyunları oynadığınız takdirde hayvanın canı yanabiliyor ve buna bağlı olarak da bu oyundan soğuması veyahut da canının yanmasına bağlı olarak reaktif davranışların şekillenmesi olasılık dahilinde olabiliyor. Ama söylediğim gibi çekiştirme oyunları kuralına uygun yapılırsa, doğru kılavuzluk ederseniz harika egzersizlerdir. Indoor olarak da outdoor olarak da oynanabilir. Sizin köpeğinizle çekiştirme oyunu oynamanız, köpeğin size baskınlık kurmaya çalıştığı, çekiştirme oyununu oynarken hırlaması sizi tehdit ettiği anlamına gelmez. Köpekler oyun algısıyla ya da projeksiyon davranışlarla ciddi simülasyonları birbirinden ayırt edebilen canlılardır. Bu nedenle çekiştirme oyununu kafanızda düzgün planlamanız ve köpeği agresyona iter şeklinde düşünmemeniz gerekiyor. Söylediğim gibi yanlış oynarsanız, provoke ederseniz her oyun gibi çekiştirme oyununda köpeğinizin kafasını karıştıracak ve aranızdaki statü ilişkini bozacak bir oyuna dönüşebilir.